Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Bir, bir, o benim arkadaşım var.
Evet evet.
Bugün merhaba
Sürpriz challenge.
O, o benim kardeşim de.
sürpriz challenge yapıyoruz. Bu bizim yeni kanalımız. Ee, kanalımızın adını daha planlamadık. Kanalın adını daha koymadık. Koyunca zaten siz göreceksiniz.
Eski kanalımız Kanka Kardeşler'di ama onu sildik.
Evet, sildik çünkü farklı farklı şeyler oldu. Bugün sürpriz challenge yapıyoruz.
Virüs girdi.
<laughs> Sözüm kesin, sürpriz challenge yapıyoruz.
Kesmek.
Onun için size sürprizleri göstereceğim. Gözünüzü kapatın. Kapat gözünü Sena.
Ben bu oyunları gözüm kapalı bile geçerim.
Kapat gözünü abla. Evet, burada sürprizlerimiz var.
Tamam, benim gözüm.
Şimdi onlara götüreceğim sürprizleri. Sürprizleri getirdim. Sena hangisini istiyorsun?
Bunu.
Bunu istiyormuş.
Hep sarıyı ister zaten.
Anne.
Ben de bunu. Üçgen peynir.
<laughs> Kesme ama.
Al senin olsun, yemek istiyor musun?
Tamam, yemenize gerek yok. Görmeleri yeterli. Sena peyniri yiyor. <laughs> Güzel mi tadı? Sudan iç biraz, suyunu iç. Şimdi ben ikinci sürprizleri hazırlayacağım, tamam mı?
Şunu da çöpe atarsan çok mutlu olurum.
Şimdi gözlerinizi kapatın. İkinci sürprizi getiriyorum.
Kapa.
İkinci sürprizler bunlar da.
E hangisi hangisinde söyler misin?
<laughs> Niye söylüyorum?
Söyler misin?
Şimdi bunları götüreyim. Getiriyorum, bekleyin.
Durdurdun mu?
Hayır, açık şu an.
Doldurdun mu?
Dur, durdurma. Hangisi?
Bu.
Sarıyı istiyor yine. Bu da senin o zaman.
Tek tek tek.
Havuç, havuç, havuç. Bakalım. Evet, sahte olduğu çok belli.
Yo, gerçek havuç.
He.
Sena yardım edeyim mi sana?
Aa.
On.
Ya yapma.
Hmm.
Baştan yeme deseydin. Sen gerçek havuç dedin. Alın.
Bekle, ben sana bunu bölüp getireyim, tamam mı?
Aa.
Böyle mi yiyeceğim?
Hı hı.
Hı hı.
Tabağa
Neden?
Ama ben sana verdim, sen de bana ver.
Aynen.
Hilekar.
Au, imasızım.
Biliyorum.
Bunlar şimdi bunu yerken ben diğer sürprizleri bulayım. Şimdi gözünüzü kapayın, ben diğer sürprizleri getireyim.
Gözünü kapa.
Hı hı, kapalı benim gözüm.
Hmm, da böyle benim gözüm. Abla, bab, abla.
Şimdi sürprizleri götür. Getiriyorum.
Neyi getiriyor acaba?
<laughs> Burada acıdı mı?
<laughs> Acıdı mı? Bırak. Hangisi?
Bu.
Açma ama, tamam mı? Bekle. Al bu senin.
<laughs>
Şimdi aç ablam.
Bu benim.
Evet.
Bu da benim. Ama gerçek değil. Gerçek değil.
Sena'nınkinden bir tane alabilirsin bence. Bu ne lan?
Evet, bir tane alalım.
Neden?
Karpuz çekirdeği. <laughs> Hamam böceği.
Şimdi bunlar yesin bunu. Tabii İbo da yiyor. Ben diğer sürprizleri alayım. İç suyunu abla.
Susamışım ya.
<laughs>
<laughs> Yere döktüm.
Tamam, onu ben sonra temizlerim.
Ama ne kadar?
Ya çocuk su içiyor, yapma.
Salak. Benim şeyim gitti.
Evet.
Ne yaptın lan?
Tamam, ben orayı hallederim. Yapma.
Yeni şup yiyeceğimiz nerede abi ya?
Getiriyorum.
Geldi lan!
Kapatın gözünüzü. Sürprizleri koyalım.
Attım.
Sürekli durdurma şunu ya.
Hangisini istiyorsunuz?
Ne ne? Bu bu bu.
Bu bu bu.
Tamam İbo. Tamam, sen bunu.
Değişelim mi?
Yok. Ne?
<laughs> Videoyu bir daha durdurursan seni döverim.
Sana ne, sana ne?
Bak şarkılarımı da çalıyorsun.
Bak derslerimi de derdim.
Sena ye böreğini hadi.
Tabağı sana atıyorum.